Mikrodan makroya selamlar. Bugün farklı bir video ile karşınızdayız. Bugün Kazakistan'dan gelen özel siparişimin unboxing yani kutu açılımı videosunu yapacağım. Eğlenceli ve kısa bir video olacak. Umarım beğenirsiniz. Dilerseniz hemen başlayalım. Evet, böyle küçük bir kutu içerisinde geldi arkadaşlar. Şu an özel bilgiler görünmesin diye şu an etiketleri elimle kapatıyorum. Şöyle bir kutuda geldi, yani anlayacağınız şöyle bir normal kutu. Şimdi ben bunu açacağım. Kutu içeriğinden beklediğim şu: bir tane Super Grip, iki tane Doktor Grip, bir tane Paru Bullet Mod ki çok ağır bir mod, çok özel bir mod, şimdi inceleyeceğiz. Bir everchix Emboss Mod, bir de benim videoma özel bir hediye göndereceğini söylemişti Oleg. Şimdi bakalım, ben de merak ediyorum ne çıkacak. Dilerseniz hemen başlayalım. Evet, kutuyu kestim arkadaşlar ve bu şekilde açıyorum. Şu şekilde açalım bakalım. Şöyle sarılı halde çıktı. Evet, kutuyu bir kenara bıraktım. Bu şekilde sarmışlar güzel bir şekilde arkadaşlar. Hemen açalım. Kalemlerimiz burada gözüktü. Evet arkadaşlar, bu şekilde siparişimiz bizi karşıladı. Çok güzel duruyorlar. Burada gördüğünüz gibi gripler var. Burada bize hediye ettiği kalem arkadaşlar, özel bir hediye göndereceğini söylemişti. Böyle bir mod göndermiş. Bu modun adı FriXion olması lazım. Yanlış hatırlamıyorsam çok bilindik bir mod değil. Ben yine bunun doğrusunu bulup videoya yazacağım arkadaşlar. Şuraları bir yere yazarım. Muhtemelen ışıklı bir kalem arkadaşlar. Şurada çevirme şeyleri var. Çok güzel görünüyor. Kaplaması olsun, rengi olsun. Şimdi bunu birazdan inceleyeceğiz. Fakat diğer modlarımıza hemen geçiş yapalım. Burada yine hediye olarak Giotto Turbo Maxi kalemler göndermiş. Normal keçeli kalem. Şimdi bunu niye göndermiş diye soruyor olabilirsiniz kendinize. Fakat bunlar değerli aslında arkadaşlar. Bayağı değerli. Bunları kalemleri yaparken kullanıyorsunuz. Yani ben yeni bir kalem yapacağım zaman kullanabilirim veya mesela birazdan Isok Emboss V3 diye bir mod vardı bende. Bunu yenileyeceğim şuradaki griplerle. Ve mesela şuralar Giotto Turbo Maxi arkadaşlar. Ben gelip buradaki Giotto'yu alıp burayı da değiştirebilirim ve basit bir şekilde kalemimin rengini değiştirmiş olurum. Yani bu açıdan gerçekten değerli kalem.
Bunun için de çok teşekkür ediyorum PserShop'a. Buraya linkini bırakacağım. Aşağıya linkini bırakacağım arkadaşlar. Mutlaka bir göz atın. Beğendiğiniz modlar olabilir. Almanızı öneririm. Evet dostlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. İsterseniz artık şu paketleri açalım. Öncelikle şu gribi açalım isterseniz dostlar. Şöyle göstereyim. Bunlar bir tane süper grip, iki tane de doktor grip arkadaşlar. Ben bunları ne için aldım? Isaac Emboss V3 kalemimin gripleri eskimişti ve Next Stage tipinin de süper grip desteği olmadığı için düşüyordu arkadaşlar. Bundan dolayı Isaac Emboss V3 kalemimi güncellemek için bu parçaları aldım. Bu videonun sonunda arkadaşlar sizle o kareleri de paylaşacağım. Sizle birlikte Isaac Emboss V3 kalemimi de güncelleyeceğiz ve nasıl göründüğüne bir bakacağız arkadaşlar. Evet, sonunda çıkarmayı başardım. Şu şekilde göstereyim arkadaşlar size. Bildiğiniz grip arkadaşlar. Bunlara zaten grip deniyor. Bunu keseceğiz arkadaşlar. Bunlar da zaten kesik olarak geldi. Devam edelim. Bunlar bir dursun kenarda. Evet, şimdi asıl olayımıza gelelim. Çok güzel duruyorlar. Burada da gördüğünüz gibi bir yazı var. Handmade with love demiş. Anlamı ise sevgiyle yapılmış bir el yapımı diye çevirebiliriz. Sevgisini katmış diyebiliriz kısaca. Şöyle burada açma yeri var. Hemen açacağım. Evet. Paru Bullet Mod. Ağırlığı direkt hissediliyor. Muhteşem görünüyor. Bu da çok merak ettiğim bir diğer mod. Everchix Emboss mod. Bu da ağır görünüyor aslında. Çok da hafif değil. Evet. Mükemmel duruyorlar. Şimdi isterseniz artık incelemeye başlayalım bu kalemleri. Şimdi öncelikle hangisini incelesem bilemiyorum. Öncelikle gelin hediyemizi inceleyelim arkadaşlar. Frixion mod. Işıklı bir mod. Işıklarını hemen açacağım. Şurada bunları döndürünce açılması lazım normalde benim bildiğim. Şu an hiçbir şekilde açamadım ama nedense. Evet arkadaşlar, bir şanssızlık oldu. Video kapalıymış, kayıtta değilmiş. Ben öyle konuşuyorum, kalemleri çeviriyorum, inceliyorum. Boşa gitmiş oldu. Tam olarak nerede kaldığımı da hatırlayamıyorum. Kaldığım yerden devam etmeye çalışacağım arkadaşlar. Şimdi ben bu kalemin performansından bahsettim mi bilmiyorum. O yüzden hemen bir bahsedelim arkadaşlar. Performansı gerçekten light modlara göre gayet iyi. Normalde light modların böyle güzel performansları olmaz. Biraz daha kötüdürler. Bende de bir tane vardı. Hatırlarsanız videosunda YouTube Shorts'a atmıştım. TikTok, Instagram falan o hesaplarımı atmıştım. Takip etmiyorsanız takip edebilirsiniz bu arada. Normalde daha kötü dönerler, daha sınırlı olur yapabileceğiniz şeyler. Ama bu modun özellikleri dolayısıyla ki 20 Grama 23 santim gibi bir uzunluğu var. Gerçekten güzel dönüyor. Bir de ışıklarını açarsak mükemmel olacak arkadaşlar. Güzel bir performansı olduğunu söyleyebilirim modun. Arkadaşlar tabi burada kapağı da fırladı. İşte light modlarda böyle sorunlar yaşayabiliyorsunuz arkadaşlar. Bunu aklınızda bulundurarak alın. Yani gidip bir profesyonel kalemmiş gibi bu modları almayın arkadaşlar. Ama ekstra bir mod olarak gerçekten güzel görünümlü, iyi bir mod arkadaşlar. PserShop'a tekrardan teşekkür ediyorum. Bunun farklı renk modelleri de var. Gidip aşağıya linkini bırakacağım. Mutlaka bir bakın arkadaşlar. Aşağıda linki olacak. Evet. Şimdi Everchix Emboss modumuza geçelim arkadaşlar. Bu mod daha çok estetizm tarzı ile ilgilenenlere hitap eden bir mod. Yani power stili ile ilgileniyorsanız gidip de bu modu almayın ama estetizm stiliyle ilgileniyorsanız ve böyle keyifli bir kalem arıyorsanız ekstradan, çevirmesi çok keyifli arkadaşlar. Böyle çok güzel bir hissiyatı var kalemin. Kalemde tek beğenmediğim şey şu griplerinin sarı olması arkadaşlar. Yani tam olarak sarı diyemem ama beyaz da değil, böyle sarımsı bir havası var. Ama bu modun yani benim aldığım mağaza özel değil, bu modun her yerinde böyle bu grip cellular grip arkadaşlar ve rengi bu şekilde, yapabileceğimiz bir şey yok. Bu şekilde bu modu da öneriyorum, yine açıklama kısmında bırakacağım. Farklı renk modelleri var. Siyah renk modeli de çok güzeldi arkadaşlar. Onu da almayı düşünebilirsiniz. Artık size kalmış arkadaşlar. Bunu da bir kenara bırakıp son olarak bölüm sonu canavarımız Paru Bullet moda geçelim. 40 gram ağırlığı. Bu arada bunun ağırlığını söylemedim. 19 gram ağırlığı ve 22,5 santimetre uzunluğunda. Paru Bullet mod ise 22,5 santimetre yine ve 40 gram ağırlığında arkadaşlar. Bu kalemin 40 gram ağırlığı var. Standart kalemlere göre çok daha ağır bir kalem. Neden böyle? İçinde mermi var arkadaşlar. Gerçek bir mermi var. Renklerini yine kendiniz seçebiliyorsunuz. Gövde rengi sarı olabilir, siyah olabilir. Farklı renkleri var. Burayı renkleri de değiştirebiliyorsunuz. Mavi, pembe de güzeldi ama ben bu renkleri almayı tercih ettim. Turuncu ve kapalı yeşil. Kapalı yeşil normal gözünüzle baktığınızda böyle gri havası da veriyor arkadaşlar. Şu an kameradan bakıyorum, yepyeşil gözüküyor mesela. Ama gözünüzle baktığınızda böyle bir grimsi gibi bir hava veriyor arkadaşlar. Haberiniz olsun. Bunu da böyle bilgilendirme olarak geçeyim. Evet. Bunun çevirişi çok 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 farklı arkadaşlar. Bu tam bir power canavarı. Power stilinde çevirenler için tam bir canavar. 40 gram ağırlığında. Yani muhteşem.
Yani muhteşem bir momentumu var. Böyle siz bir kere çevirince bir sonraki hareketi kendisi yapacakmış gibi duruyor. Şu an bu açıdan kalemleri pek fazla çeviremedim bu arada arkadaşlar. Videonun sonunda bütün kalemleri güzel bir şekilde çevirdiğim videoları koyacağım. Bu arada orayı hani çevirişlerini merak ediyorsanız sona bırakacağım. Paru Bullet Mod tam bir power kalemi arkadaşlar. Dediğim gibi bu kalemi power için alın ve kullanın. Yani power'cıysanız size tavsiye edeceğim mod net budur arkadaşlar. Evet arkadaşlar, son olarak dediğimiz gibi ISOC Emboss V3 kalemimize şu gripleri takacağım ve süper gripi de keseceğim arkadaşlar. Şöyle bütün malzemeleri kenara çektim ve özel kutumu getirdim. Bu kutunun içerisinde bizim kullanacağımız tipsler bu. Next Stage tipsler arkadaşlar. Şöyle Next Stage diye bir kalemin içinden alacağız. Diğerini de çıkarayım. Bu arada size eski griplerin halini de göstereceğim. Ve yenileriyle bir karşılaştıralım isterseniz. Şimdi şunları alalım ve burayı gönderebiliriz. Şimdi bunlar benim eski griplerim. Şu ikisi. Ve şöyle gösterebileceğim mi bilmiyorum. Ama burası yırtılmış arkadaşlar. Şöyle görünüyor şu an herhalde. Yırtılmış arkadaşlar. Şu çentikli olduğu için aslında. Bir tanesi çentikli, bir tanesi çentiksiz. Ben bu kalemi Spin Worlds'ten almıştım. Spin Worlds'ü kesinlikle önermiyorum arkadaşlar. Çünkü gripler böyle farklı geliyor. Çentikli grip geliyor. Saçma sapan bir iş. Şöyle yeni gripleri de göstereyim. Bu eskisi, bu da yenisi tabii ki. Bu da eskiden bunun gibiydi. Zamanla renkleri kaçıyor gördüğünüz gibi. Tertemiz bir halden sapsarı bir hale gelebiliyor. Bunları bırakalım. Yeni griplerimizi takacağız. Tabii öncelikle bir kesme işlemimizin olması gerekiyor. Bunlar da Next Stage tipslerimiz bu arada. Şimdi kesim işlemi için şöyle bir yöntem kullanacağım arkadaşlar. Şunları görüyor musunuz? Şöyle göstereyim. Bu simsiyah olduğu için, arka planda siyah olduğu için gözükmüyor. Bunları çentikli bu şekilde. Bunlar gibi çentikli. Bunu iki bar iki bar şeklinde keseceğim. Bunu kesmek biraz ince bir iş. Bunun için böyle bir yardım alacağım arkadaşlar. Şöyle bir kalem gövdesini alın arkadaşlar. Ben burada Victory modda kullandığımız Big Round Stick gövdesini aldım. Buraya bu şekilde geçirdikten sonra arkadaşlar 2 bar 2 bar şeklinde kesmemiz daha kolay olacaktır. Ben bunları kesip geliyorum arkadaşlar. Şu an hiçbir şekilde gözükmüyor. Şöyle göstereyim bari. Benim modların şeyinden göstereyim. Ben bunları hemen kesip geliyorum arkadaşlar. Nasıl keseceğim onu da göstereyim, örnek olsun size. Şu şekilde tutup döndürerek keseceğim arkadaşlar. Bu kadar.
Evet dostlar, saçma sapan bir şekilde 3 saattir bunu yapmaya uğraşıyorum. Yani anlamadım. Gripler dar geldi. Genişletmeye çalıştım penseyle. Genişlemedi. En son zorla sokmaya çalıştım. Elimin halini şöyle kamerayı netleştireyim, görün. Yani abartısız 3 saattir uğraşıyorum. Şu grip buraya girmiyordu arkadaşlar. Yani tatsız olaylar ama sonunda bitti. İsuk'umuza da kavuştuk. Yenilenmiş İsuk. Artık düşmeyecek. Güzel de görünüyor. Tertemiz. Güzel oldu. Şimdi sizi son videolarla baş başa bırakıyorum arkadaşlar. Kalemleri bir güzel bir şekilde çevireceğim elimden geldiğince. Tabi alışmadım daha ama olduğu kadar. Tekrarlıyorum arkadaşlar, kalemlerin linklerini aşağıya bırakacağım. Mutlaka bir bakın. İlginize giden bir şey olursa, bütçenize uygun bir şey olursa alırsınız. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Currents pushing me high. And if we all just float away, so far from where we came from, to find a new angelic place, all our mistakes are undone. A new beginning without end, a new release without pain. Would we repeat our faults once more? Would we not know how to change? Hard to carry around.